Şu an arkadaşlar evet yarışmaya katıldı. Ee, yirmi kere döndükten sonra golü atan benden yirmi milyon alacak. İlk Kılıç arkadaşımız başlıyor. Evet arkadaşım başlayabilirsin. Onur sayıyorsun arkadaşım. Veya ben sayıyorum. Başla. bir, iki, üç, dört.
Parmağı yere koysun abi. Parmak yerde.
Parmağı yere koy. beş, altı, yedi.
Yere kalkmasın.
Parmak yerde. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet şu kaleye gol atacak. on dört, on beş, on altı.
on beş.
Devam et. Şimdi at bakayım. At. Tamam. Bak bir de bir şey söyleyeceğim. Vermem. Para vermem bak söyleyeyim. O, o yirmi yapacaksın. yirmi yapacaksın. Onur yirmi yapacaksın.
Tamam.
<laughs> Evet hazır mısın? Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak sana hızlı saydım ha Onur. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, hızlan.
Kafa böyle olsun ki. Yavaş dönüyor, yavaş dönüyor.
on dokuz, yirmi, koş, koş, koş. <laughs> Arkadaşlar kuralda durmak yok. Koşacaksın. Bravo Onur. Hüseyin de sıra bırak.
Oğlum uzağa koyma ya, ben yapacağım abi.
Bak arkadaşlar vermem. Düzgün yapmayana vermem söyleyeyim. Tam dönecek tam. Başla.
Gidiyorum ben.
bir, iki, üç, dört, hızlı.
Hüseyin o hatayı ben yaptım Hüseyin. Hızlı dönme.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamamlayamazdım da öyle hızlı. on beş
Bırakmak yok abicim. Sabır. on iki. iki atladım sana bak. on üç, on dört. Parmağı koy. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, kafanı eğ. on dokuz, yirmi, koş, koş.
Canlı geldi.
Evet, topu attığı yeri gösteriyoruz arkadaşlara.
Bravo Hüseyin.
Evet.
Ya bu Hüseyin de.
Evet, son Hüseyin. Hüseyin. Var ya, yemin ediyorum korktum ha. Vallahi korktum, gol atıyor zannettim ha.
Oğlum sen korkutmak için yapıyorum lan, inanma böyle değil.
Evet Fahri Hoca ne diyorsun, Hüseyin becerir mi?
Yok be.
YouTube'a koyalım mı abi bunu?
Koyacağım.
YouTube'a koyacağız.
Koyacağız.
Tamam, o dönene kadar topu getirirsin ya. Hazır. Getir biraz, getir topu getir biraz. Oğlum o beden eğitimi öğretmeni. Bu beden eğitimi öğretmeni.
Bu yapar, bu yapar ya, Hüseyin yapar.
Bak arkadaşlar, kafayı kaldırmıyorsun. Kafayı kaldırmıyorsun. Tamam diyorsun.
Parmağı yere koy kardeşim.
Parmağı yere koy. Parmağı kalktı görsen vermem. Vallahi vermem.
Az geri git.
Parmağını yere koy.
Az mesafe olsun, git.
Geri git ha, geri git oğlum. Başla, başla.
Hazır. Bir, kafanı eğ, kafanı eğ. İki, kafanı eğ.
Topa gidemez abi. Topa gidemeden ölür.
Üç.
Bak topa gidemeden ölür.
Bence gider. Bence gider. Dört.
Hızlı dön lan.
Beş.
Dön, ayaklarını aç biraz.
Hızlan.
Hızlan.
Altı.
Hızlan.
Yedi. Bırakmak yok Hüseyin. Sekiz.
Dön.
Dokuz. On. On bir.
Dön.
Spor akademisi kazanmış adam lan bu.
On
On iki. On üç. Küfür yok, küfür yok. Basacağız bunu. On dört. On beş. Tamam, koş vur sen. İzin ver sana.
Vur, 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 vur.
Koş vur. Koş vur. Koş.
<laughs> İşte stoperin hali. Stoper arkadaşımız. Evet, defans oyuncusu işte bu işte. Küfür etme lan.
Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Evet Mehmet.
Fahri Hoca yapsın, Fahri Hoca yapsın.
Evet Onur KILIÇ.
Fahri Hoca yapmıyor mu? Hadi hocam.
Fahri Hoca baba.
Ölür, hocam ölür ölür bırak ya.
Tut kamerayı bir tut.
<laughs> Ver bakayım bana ver.
Kamerayı bir tut. Kamerayı bir tut. Bak bir dakika bir dakika başlama başlama. Böyle koyuyorsun ya. Böyle koyuyor. Kafanı da eğeceksin böyle. Böyle döneceksin. Öyle dönme yok. İyi çek.
Tamam abi.
Hazır. Başla. Bir.
Önden çekeceksin önden.
İki.
Sertan abi şu taraftan çekin, çok komik.
Üç. Dört. Beş. Gel buraya buraya. Altı. Tam buraya çek. Yedi. Hızlan biraz ya. Onur sana güveniyoruz abim. Sekiz. Dokuz.
Hadi hadi hadi.
On. Tamam ben seni hızlandıracağım. On bir.
Tamam abi tamam tamam elleme.
On iki.
Elleme elleme.
On üç.
Abi bırak bırak.
On dört. Şimdi böyle. On beş. Hızlan.
Dön!
On altı. Elini koy yere. On yedi. Elini koy yere. On sekiz. Elini koy yere. On altı. Koş. Koş vur. Koş vur. Koş. Bravo. Aslanım be.
Ya orada hile yaptı kardeş.
Tamam kapatabilirsin.
Geri döndü ama geri döndü.
Kıyak yaptım onu abi. Kıyak yaptım. Kapat.
Ya. Geri dönmesin.